Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi cinlerle, şeytanlarla, perilerle karşılaşmış bir arkadaşımız başından geçmiş olayları bize anlatacak. Evet, seni dinliyoruz Metin Bey.
Uzak bir ormandan geliyorum. Bizim davalı dediğimiz yer, dava dediğimiz domuzun toprağı dediğimiz bir yer bölge.
Hangi bölge bu? Neresi?
Yıldız Dağları, Istranca Dağları.
Evet.
Istranca Yıldız Dağları'nda köye geliyorum. Akşam saat 10, 10.30 sıraları böyle Eylül, Ekim ayları. Ekim ayları. Geliyorum yavaş, yol bozuk olduğu için yavaş gidiyorum. Bir de öyle bir yere arabayla tabii taksiyle farlar yanına gidiyorum.
Arabayla gidiyorsun. Evet.
Aşağı gidiyorum. Abi bir anda bir baktım. Önümde bir sürü insan. Ben dedim 250 kişi, sen de 400 kişi. Bunlar çoluk çocuk emecek, kucağında çocuğu, elinde bilmem ne. Yaşlı, genç. Bir sürü insan. Yol tıklım tıklım dolu. Ya geçeceğim gideceğim geçemiyorsun.
Gece karanlığında oluyor bu.
Gece karanlığı görüyorum gayet normal.
Saat kaç?
Senin benim gibi insanlar yani. Senin benim gibi insan ama bir sürü yani oradan geçmek çiğnemen lazım olur.
Evet.
Yaklaştım yaklaştım diplerine kadar yaklaştım artık. Onlar kenara kaçmıyorlar hiç. Fakat benim yaklaştığım yani arabanın tamponuna kadar dayanan yok oluyor. Arabanın tamponuna dayanan kayboluyor gidiyor yani.
Yani dokunduğun kayboluyor.
İşlerine girdim. Yani şimdi karanlık ya ben şimdi ışıktan sonrasını bir daha görmüyorum. Dayanıyorum azıcık çekiciler açsınlar yolu diye tamam mı? Bunlar hiç umurlarında arkalarına bile bakmıyorlar. Arkaya falan bakmıyorlar. Onlar böyle böyle gidiyorlar. Ben bunların içinde oldum artık. Böyle dengemi kaybettim. Yani bir şeyimi, şuurumu kaybettim. Hareket şeyim kaybolmaya başladı.
Yeteneğini kaybettin.
Kafa şeyim. Tabii kafa şeyim kaybolmaya başladı. Saçlarım kendi kendi görüyor. O arada Allah'tan telefon çaldı. Özlem aradı beni. Telefon çalınca kayboldu her şey.
Telefon çalmasa seni yönlendirecekler yani.
Herhalde bilmiyorum. Telefon çalınca yani o şey kayboldu gitti. Ondan sonra Özlem'e dedim ki ya böyle böyle bir şey oldu. Dedim ben bir sürü insan içinde geçiyorum üzerlerinden kayboluyorlar gidiyorlar. İçlerine kaldım dedim böyle böyle sen dedim. Kayboldular gittiler. Dur dur bana böyle bir şey anlatma diyor.
Yani gördüğün rüya değil, gerçek yaşanmış olayı.
Yok canım gelirken böyle ya bir gerçek daha yaşadım. O daha kötü. İblis olayı. Bu en az 40 yıl önce. Ben gene evin alt katında oturuyorum. Üst katında babam oturuyor. Bizim babamın ikinci evliliği mesela da. Onun da bir kızı var. Hani babamın değil de yani karısının kızı var. Onun bebeğini annesi bakıyor. Bizde bırakmış. Benim tabii haberim yok. O üst katta yani. Ben işten geldim. Saat böyle yaz. Yani yazın saat 5'te hava aydınlıyor mu? Ay, kararmıyor yani.
Evet.
5 sıraları falan o gün erken bitti iş. 5 sıra falan eve geldim.
Akşam üzeri yani.
Ne akşam üzeri? Gündüz ya yazın.
Sabah
Bu zaman 5'te akşam üzeri mi? Yok.
yani akşam saat 5.
Tabii gündüz 5.
Evet. Sabah 5 değil yani.
Yok canım gündüz 5.
Hı hı.
Geldim eve oturdum.
Oturuyorum böyle mutfakta, bekliyorum yemek hazırlanacak. Tamam mı?
Evin içindesin.
Rahmetli de salata falan yapıyor. Yemek pişirmiş, salata yapıyor falan. Ben de oturdum, ayaklarımı böyle uzattım. Sedir var, sedirde böyle oturuyorum masada böyle. Benim sağ tarafımda duvar var. Kapının yani alt katın girişiyle alt kattan giren üst kata çıkan bizim arada bölme var. Duvar var. Yani ben orası duvarı göremem yani. Göremezsin yani. Kapı kapalı yani. Bizim girişimiz ayrı, üst katın girişi ayrı. Ben şimdi bu şekilde oturuyorum. Böyle otururken dış kapının açıldığını gördüm. Ben bu tarafa bakıyorum ama dış kapının açıldığını gördüm. Ben bu tarafa bakmıyorum. Ama dış kapının açıldığını gördüm. Umursamadım, bir şey aklımızdan bile geçmiyor. Dış kapı açıldı. Bir şey girdi içeri. Bir şey oldu yani. Bir şey girdi içeri.
Yani böyle gölge gibi bir şey mi gördün, canlı bir şey mi gördün?
Canlı. Bir şey geldi içeri. Şimdi karanlık. İlk girdiği yer karanlık yani. Loş karanlık. İlk de anlayamadım. Yaklaşınca biraz daha yaklaştı. Üst kata çıkan merdivenler var. Odanın ortasına geldi. Merdivenlere yani yaklaştı. Yaklaşınca gördüm, baktım. Taş patlasın 60-65 santim boylarında bir şey. Çırılçıplak. Kızıl kırmızı böyle. Kan kızıl kırmızı olur ya. Kara, yanık kırmızı, kızıl kırmızı.
Evet.
Öyle bir şey. Kolları, yani bu kolları ta buralara kadar geliyor.
Uzun yani kolları.
Yani uzun, kolları uzun, kafası üçgen. Aynı böyle bildiğim bir üçgen var ya. Üçgen kafası böyle. Bir deriyle bir kemikten ibaret kulaklar. Kulaklar da hani Mr. Spock vardı ya. Onun kulakları gibi öyle kocaman böyle.
Evet.
Fakat 60-65 santim boyunda bir şey. Kolları uzun ta buraya kadar. Kızıl, kan kırmızı öyle bir şey. Şimdi o merdivenin başına geldi. Biz onunla göz göze geliyoruz.
Senin gördüğünü gördü.
Ben onu görüyorum, o da beni görüyor. Fakat tedirgin. Merdivenlerin başına geldi, tedirgin. Ben oturuyorum. Ben duvar var aramızda. O merdivenlerin başına geldi. Tedirgin tedirgin. Ben yani öyle durunca ben ulan güpegündüz ya hani uyanık uyuyor falan değilim yani, uyanıkım. Yani
Sen onu görünce korkmadın mı? Demedin mi bu ne böyle?
ben zaten o bana bir şey tarafından gösterildi herhalde. Onu görmeme, ben duvarın arkasını görmeme imkanı var yani. Yok. Böyle bir şey imkanı yok. Ben bunu gerçekten yaşadım. İnsanlar, ben anlatıyorum, İnanmıyorlar. Ben tabii bunu hocaya sordum dedim. Anlattım böyle böyle bir şey olduğunu. O bana sonradan iblis olduğunu söyledi. Dedim iblis de şeytanın çocuğu dedi. Şeytanın çocuğu, şeytanın çocuğuymuş. Neyse bu merdivenlerin başına geldi ama tedirgin tedirgin. Çekiniyor yani benden bir de böyle. Birbirimizi görüyoruz, göz göze geliyoruz. Bu merdivenlerin başına geldikten sonra merdivenlere şey edince bir daha tedirginliği kalktı. Ve ben onun merdivenlerden yukarı çıktığını gördüm.
Merdivenlerden yukarı çıktı. Onun gözüyle bizim üstümüzde bir oda var. O salon var. Yukarı çıktığı zaman salona çıktı. Hop o kapıya yöneldi. Benim üstündeki odaya yöneldi. Odanın kapısı hani böyle eli açarsa böyle yavaş yavaş onun açıldığını gördüm. O açılınca bir tane divan. Bizim babamların yani orada yattığı böyle bir divan vardı. O divanı gördüm. Şimdi alçak olduğu için ben bir de onun gözüne, iblisin gözüyle görüyorum herhalde onu gösteriliyor veyahut da. Şimdi alçak olduğu için divan da bu kadar ya. Divanda ne olduğunu görmüyorsun. Şimdi o divanın yanına kadar geldi. Hiçbir şey görmedim yani. Divanın ne kadar geldi bir de bana bakıyor. Hani benden tedirgin hala.
Acaba geliyor mu gelmiyor mu?
Hani gelir miyim gelmem benden tedirgin hala. Bu bir anda hemen lop şeyin üzerine çıktı. Divan üzerine çıktı. Hani atlayıverdi. Şöyle çıkıverdi hemen şey gibi. Zaten şeytan nasıl diyeyim sana bir deri bir kemikten ibaret bir şey. Çıktı. Çıkınca orada örtülü bir şey vardı. Yastık falan. Ben bir anda anlayamadım bile hani ne olduğunu. O orada pat onun üzerine çullandı. Üzerine çullanınca orada bebek varmış. Bebek de o zaman 6 ya da 7 aylık falan bir bebek.
He, bebeğe gelmiş yani.
Bebeğe gelmiş. Kadın bırakmış onu orada bebeği. Gitmiş komşuya. Yalnızmış bebek.
E sen olmasan ne yapacak bebeği?
Bebek bir kıyameti kopardı. Bebeğin o çığlığıyla ben fırladım. Evden döndüm bir taraftan bir taraftan. Ben şeye gelene kadar, merdivenden başına gelene kadar o da oradan çıktı. Kız nasıl bağırıyor biliyor musun o bebek? Sanki kesiyorlar. O şekilde bağırıyor. Kesiyorlar. Nasıl bağırıyor? Evde baktım kimse yok yani. Ben daha bakamadım da merdivenden başında. Merdivenden biz karşılaştık onunla. O merdivenden üst başında, ben alt başında. Yani iki basamak ne çıkmıştım. Ya da üç basamak o kadar. Ben de böyle yaptım. O da böyle karşımda duruyor. Arkadaş bir ter bunda. Hani su dökersin ya vıcık vıcık terler. Nasıl parlıyor? Nasıl korkuyor böyle benden? Zangır zangır korkuyor. Biz öyle nereden baksan yarım dakika bir süre öyle ben böyle durdum öyle durdum. Şakır şakır ter sırılsıklam oldu. O bana bir böyle yaptı. Pat benim yan tarafımdan geçti. Merdiven alt başına düzlü oluyor böyle. Oraya geldi. Bana böyle yaptı. Yaptı.
Yani güldü.
Kayboldu gitti. Onun duası varmış. Ben ne bileyim duasını. Yani duasını bilseymişim onu tutabilirmişim. İstediğini de yaptırabilirmişim.
Vay be.
Evet. Bunu
E şimdi o çocuğu öldürmeye mi geldi? Niye geldi o?
Bunlar küçük bebeklere, melek bebeklere tecavüz ederlermiş.
Allah Allah.
Şeytan çocukları, iblisler. Yani bu hocanın söylediği bana. Ben hocaya dedim, danıştım ya dedim böyle böyle. Dedim, ben dedim inanmıyorum dedim. Yani ben dedim, hayal mi gördüm ne oldu dedim. Fakat o kız eserli kaldı şimdi.
Hadi ya.
Tabii kız eserli. Kız eserli kaldı yani.
Yani o olayda mı acaba bir şey oldu kıza?
He?
O olayda mı kıza bir şey oldu?
Evet eserli. O yani ona yapacağını yapamadı ama onun korkusu, onun üzerine çullanması çok korkunç bir görünüş var. Onu o da gördü çünkü.
Anladım.
Bebekler de melek olduğu için onu görüyor yani. Gördü demek ki o korktu. Yoksa neden korksun ki yani? O da gördü onun yani şeyini.
Şimdi o çocuk özürlü yani.
Çok çirkin. Çok korkunç bir şey. Gözlerinden. Yani duruşuna o